Ankara Anlaşması diye bir anlaşma var. 5 Haziran 1926'da imzalandı Ankara'da. Oradaki ilk 5 maddesine baksınlar. Birinci madde sınırların nasıl çizildiğini Irak'tan Türkiye arasında, İngiltere, Irak, Türkiye arasında yapılıyor. Önceden bir toplantı oluyor. Haliç Konferansı İstanbul'da, orada anlaşamıyoruz. Çünkü İngiltere orada Hakkari'de istemişti. Vermedi. Ne oldu? Beşinci maddesini incelesinler. Herkes yazdı mı? Var ya bizim Hazreti Google'a Ankara Anlaşması'nın maddelerinin ilk maddelerine baksınlar.
Ankara 5. madde.
Sınır değişikliği Irak yönetiminin içinde bölüşme, değişiklik olursa Kuzey Irak bağımsızlığını ilan etmeye kalkıyor ya, bizim orayı alma hakkımız var.
Şu anda Kerkük'teyiz. Kerkük'te açıkça söylüyorum ki Bağdat'taki güvenlik biraz tırmandı. Biz Kerkük'ün güvenliğini en iyi şekilde inşallah kontrol edeceğiz.
1926 mı demiştiniz anlaşmanın tarihi?
Biz Musul Kerkük'e yerleştik. Oradayız.
Nasıl yerleşti?
Ya biz yerleştik, oradayız.
Burada polis, asker, bütün güçler beraberdir. Ama şu anda kendi gücümüzle beraberiz. Türkmen gücüyle, silahlı Türkmen gücüyle beraberiz. Bunlar da Kerkük savunma gücü.
Biz. Ya devam bana söylettirmeyin. Biliyorsunuz oradayız, yerleştik. Herkes orada. Şimdi
Seyit orada yani.
<laughs> bizim olan bizimdir. Aslında aldık bile. Tamam mı? Teferruatı kaldı. İnsanlara bir de güzel müjdeler vereyim diyorum ya. Aldık. Teferruatı kaldı.
Kerkük savunma gücü Türkmenleri ve Kerkükleri savunan bir güçtür. Kerkük inşallah güvenlik altındadır. Hiç kimse zannetmesin ki burada bir olaylar yaşanır.
Önümüzdeki günlerde de sıcak gündem maddesi olacak Musul Kerkük diyor Kaan Bey.
Dünya kamuoyu Türkiye Musul Kerkük'ü alacağını zannedecek ama biz çoktan aldık.
Artık bizim askerimiz, Türkmen askerimiz var iken hiç kimse endişe etmesin. Bağdat'taki olaylar bizim bölgelerimizde yaşanmaz. Sağ olun.
Cesaret insanı zafere, kararsızlık tehlikeye, korkaklık ise ölüme götürür demiş.
Irak'ın başkenti Bağdat'ta Yeşil Bölge'de protestoculara yoğun ateş açılıyor. Ordu ilk defa halka saldırmaya başlamış durumda. Bağdat'ta Sadr'a yakın camilerde de cihat çağrısı yapılıyor.